Himmet 10 parçaya bölündü. 9'u İmam Ali Efendimiz'e verildi, diğer kalan biri ise insanlara verildi. Sünni kaynaklarından olan Tirmizi'de ise şöyle geçiyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor. Ben himmet eviyim, Ali de o himmet evinin kapısıdır diyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştu. Biz Ali ile tek nur idik. Adem'den başladık, temiz sublelerden geçtik, Abdülmuttalip'te ikiye ayrıldık. Biri amcam Ebu Talib'e, diğeri babam Abdullah'a. Biri velayet, biri nübüvvet. Biri Hazreti Ali Efendimiz, diğeri Peygamber Efendimiz. Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da Yezid ordusuna şöyle bir sözü vardı. Beni tanımadınız mı? Ben iki denizin birleşmiş olduğu noktadan çıkan inciyim diyordu. İki deniz dediği biri Hazreti Ali Efendimiz, diğeri Hazreti Fatıma annemiz. Herkes bilir ki Hazreti Ali Efendimiz Allah'ın evinden damat olarak çıkıp peygamber evinden peygamber kızını almıştır ve göklerde nikahı kıyılmıştır Hazreti Ali Efendimiz de Hazreti Fatıma annemiz. Resulullah Efendimiz ashabına şöyle buyuruyor. Musa'nın ümmeti Musa'dan sonra 71 fırkaya bölündü. Bunlardan 70'i helak oldu, biri kurtuldu. İsa'dan sonra ümmeti 72 fırkaya bölündü. Bunlardan 71'i helak oldu, biri kurtuldu. Benden sonra ise benim ümmetim 73 fırkaya bölünecek. Bunlardan 72'si helak olacak, biri kurtulacak diyor. Ve ashabı Resulullah Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah, o kurtulanlar kimlerdir diyor. Resulullah Efendimiz de benim ehli beytimin gemisine binenlerdir diyor. Ehli beytimin yolundan izinden gidenlerdir diyor. Güruh-u Naci fırkasıdır diyor Peygamber Efendimiz. Hak bizleri Ehl-i Beyt gemisine damdan, pencereden, çatıdan girenlerden nasip etmesin. Verdiğimiz ikrardan bizi döndürmesin. Bizim yolumuz Hak Muhammed Ali yoludur. Bizler Ehl-i Beyt gemisine Hazreti Ali Efendimizin kapısından girenlerdeniz. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.